Hepinize selamlar. Sizlerle birkaç ay önce çıktığımız yks lgs video seri yolculuğumuzun artık kaçıncı bölümü olduğunu ben hesaplamayı bıraktım arkadaşlar. 6 veya 7. bölümdeyiz. Gerçekten bu süreçte sizlere çok fazla şey katmaya çalışıyorum. Sizlerin hedeflerinize, hayallerinize ulaşmanız için savaşıyorum. Burada çok samimileştik. Bu video serisinin bana en çok kattığı şey sizlerle paylaşım içerisinde olduğumu hissetmek, sizlerin hayatınıza dokunabildiğimi hissetmek. Burada anlattığım şeyleri sizler evinizde uygularken gördüğümde ben çok mutlu oluyorum. Allah'ın izniyle bu video serisinden sonra da hepimiz hayallerimize, hedeflerimize ulaşacağız. Ben de bu yollardan geçtim. Ben de bunları yaşadım. Kendi hatalarımı bugün bu videoda sizlere anlatacağım. Ben sınav senesinde neleri yanlış yaptım, neyi nasıl yapsaydım şu an çok daha iyi olurdu. Bu bölümümüzün konusu bu. Beni tanımayanlarınız için kısaca kendimden bahsedeyim. Ben Berşan Saraç, Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim, stajyer doktorum ve bu kanalda izleyenlerimizle beraber hedeflerimize ulaşmak için, kendimizi geliştirmek için, kendimizin en iyi versiyonunu ortaya koymak için mücadele veriyoruz. Eğer mücadelemize, ailemize sen de katılmak istersen kanalımıza abone olabilirsin. Video serimizin bu bölümünde hatalardan konuşalım biraz da. Çünkü aslında sizlere Gökçe ve Berşan kanalında söylediğim gibi aslında insanların hataları bize çok şey katar. O yüzden insanlarla sürekli konuşmalıyız, muhabbet etmeliyiz. Çünkü onların yaptığı hataları bizler yapmamalıyız. Çoğu zaman şöyle düşünüyoruz. Bize tavsiye verecek kişi bizden çok üst mertebede birisi olmalı, çok iyi yerlere gelmiş olmalı ki bizlere tavsiye verebilsin. Ama öyle bakmayın. Mesela YouTube'da videolar görüyorum. Türkiye birincisinden, Türkiye üçüncüsünden, Türkiye beşincisinden tavsiyeler. Tamam, bunlar bir şeyleri doğru yapmışlar bu insanlar ve karşılığında da bir başarı elde etmişler. Ama bir de bir şeyleri yanlış yapan insanlara bakmak lazım bence. Hani barajı geçemeyen birisi gelsin anlatsın. Ben şunu şunu yaptım. Ben o yüzden barajı geçemedim. Hedefine ulaşamayan birisiyle konuşalım. O niye hedefine ulaşamamış onu öğrenelim. Bence bunlar da bize çok şey katacak. Neyse, konuyu daha fazla uzatmayalım. Artık bence hatalarımıza, yanlışlarımıza geçelim. Bu yanlışlar açıkçası biraz da sizlerin sorduğu sorulardan doğdu. Yani sizlerin sorduğunuz sorular neticesinde şu an bunları burada masaya yatıracağız arkadaşlar. Ben genelde burada video çektiğimde sizler hemen motivasyonunuzu toplayıp ders çalışmaya gidiyorsunuz. Günde 10 saat çalıştım abicim. Abicim 15 saat çalıştım, ben seni dinledim. Böyle sabahtan akşama kadar ders çalıştım. Bu gece uyumadım. Ya böyle şeyler duyuyorum. Çok güzel ama genelde bunlar ikinci gün devam etmiyor. Çünkü bir anda maraton koşmaya çalışıyoruz. Maraton koşacağız evet ama önce bir sokağa çıkalım, bir adım atalım. Yani koşmayalım, bir yürüyelim önce. Vitesi yavaş yavaş yükseltelim. Çünkü burada enerjimizi uzun süreli saklamamız lazım. Ben de böyleydim. Hocam bir şey söylediği zaman hemen o gün gider çok çalışırdım. Kendimi yıpratırdım. Sonra o hafta bir daha hiç çalışmazdım. O yüzden bunu yapmamak için ben sizlere şunu tavsiye ediyorum. Arkadaşlar günde 15 dakikaya başlayalım. Her gün 15 dakika arttırarak gidelim. Bugün 15 dakika, yarın yarım saat, öteki gün 45 dakika. Ya bir yerden sonra anlayacaksınız ki zorlanacaksınız. Zorlandığınız yerde durun.
Orada kalsın. Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta durumunuza göre kalsın. Sonra bir 15 dakikada eklemeye çalışalım. Yani bu şekilde gidersek eğer çok daha sağlıklı olacaktır ve totale baktığımızda çok daha uzun süre çalışmış olacağız. Tabii bu söylediğim sınava birkaç ay kalmış olan son sınıf veya mezun arkadaşlarım için değil, daha çok üniversite sınavına hazırlanmaya erken başlayan arkadaşlarım için. Çünkü bu süreçlerde dalgalanmalar olabiliyor, moralimiz düşebiliyor, netlerimiz istediğimiz gibi gelmeyebiliyor, konuları anlayamadığımızı hissedebiliyoruz, kendimizi yetersiz görebiliyoruz. Ama şunu unutmayın ki bunlar çok normal. Yani dalgalanmalar her zaman olacak. Ben mesela kendimden örnek vereyim. Türkiye geneli sınavlara giriyoruz biliyorsunuz ki üniversite sınavına hazırlanırken. Ya bir sınavda kalkıp Türkiye'de ilk 100'e girmişken bir sonraki sınavda kalkıp ilk 5000'e giremediğim bile olabiliyordu. Yani bunlar çok normal şeyler, çok doğal şeyler. Bu dalgalanmalar olacak. Bunlardan aslında olumsuz etkilenmeyenler, motivasyonunu kaybetmeyenler, analizini bu şekilde sürdürebilenler aslında bu süreçte bir adım daha öne geçiyor. O yüzden dalgalanmaların olabileceğini, bazen dibe vurabileceğimizi ve her dibe vuruşta daha güçlü ayağa kalkacağımızı unutmamanız lazım. Bazen başarısızlıkların olabileceğini kabullenmek başarıya giden yolda en önemli adımdır. Yani ben size her zaman başarılı olacaksınız diyemem. Çünkü kimse her zaman başarılı olmuyor. Thomas Edison bile 1000 kere denedikten sonra ampulü buluyor. Yani başarısızlıklardan bir ders çıkartalım, bardağın dolu tarafına bakalım ve o şekilde ilerleyelim arkadaşlar. Bu süreçte etrafınızda sizi çok fazla yanlış etkileyecek insanlar olabilir, olumsuz etkileyecek insanlar olabilir. Kimi insan vardır mesela çok böyle karşısındaki ona bir şey söylediğinde hemen olumsuz etkilenir, morali bozulur. Böyle biriysen onlara kulağını kapatacaksın. Ben nasıl bir insandım? Ben karşımdaki gelsin bana olumsuz bir şey söylesin, ben de tabiri caizse onu kapak edeyim. Yani nasıl denir bilmiyorum ama ona kendimi ispatlayayım deyip daha çok çalışıyordum. Ben böyle motive oluyordum. Yani dolayısıyla şuraya bağlayacağım. İnsanların dediği şeylerden etkileniyorsan onları duymamazlıktan gelmen gerekiyor. Eğer onların dedikleri şeyler seni motive ediyorsa işte o zaman onlara karşı daha güçlü bir savaş için mücadele etmen lazım. Ve burada asıl bağlamak istediğim yer, kendini tanıyan sensin. Kendin hakkındaki kararı vermesi gereken kişi sensin. Yani burada insanların sana ekran karşısında şunu yap, bunu yap demesiyle olacak işler değil bunlar. Ben her zaman şuna inandım. Bakın ben sınava çalışıyorum. Hocam derdi şöyle yap, böyle yap. Ya tamam sen öyle diyorsun. Belki senin 1 milyon tane öğrencin öyle başarılı olmuş. Ama ben farklı olabilirim. Ben onlarla aynı olmak zorunda değilim. Kendini tanıyan kişi sensin. Yani motivasyonu aslında içinde bulman bu yüzden önemli. Kendini tanıyan sen olduğun için kendin hakkındaki en doğru kararı da sen vereceksin. Ben zaten bu video serisinde sizlere böyle dayatılmış fikirler sunmak istemiyorum. Ben sizin sadece zihninizi biraz daha böyle genişletmek istiyorum. Şuradan bakalım, buradan bakalım, farklı fikirler, farklı ihtimaller varmış diyelim. Ben ne anlatırsam anlatayım, siz yine kendinizi tanıyıp kendinize en uygun olanı seçmeniz gerekiyor. Veya bu seçeneklerden çok daha farklı bir şey de uygulayabilirsiniz. Dolayısıyla bu süreçte sizlere dayatılan fikirlere bence göz yummayın. Kendinizi en iyi tanıyan kişi sizsiniz. Sizin için doğru olan şeyi yapın. Çünkü zaten vicdanınız rahat olduktan sonra sınav anındaki stresinizi azaltacaksınız ve böylece ha ben şunu yanlış yaptım, keşke bunu yapmasaydım dediğiniz şeyler olmayacak ve cebinizde Keşkeler olmadan o sınava girdiğinizde inanın bana çok daha başarılı olacaksınız. Sınav senesinde sosyal medya kullanalım mı, Instagram, Facebook bunları kullanalım mı diye çok soran arkadaşlarım vardı. Ben sınav senesinde Instagram kullandım. YouTube kullanmıyordum çok fazla. YouTube'da genelde ders videoları izliyordum. Ama Instagram kullanırken benim Instagram kullanmam şu anki gibi değildi. Yani bir blogum yoktu, bir paylaşım içerisinde değildim. Benim bir tane hesabım vardı. Priv hesap gibi yani. Sadece takip etmek istediğim sayfalar vardı. Almak istediğim haberler, gündemi yakalayabilmem için gündemde olan olaylar, ilgi duyduğum alanlarla ilgili sayfaları, kişileri değil, sayfaları takip ediyordum. Ve onların attıkları postları akışına bakıp hani molalarında, ders çalışmayı bıraktığımda, araba yolculuğu yaparken, seyahat halindeyken vaktimi bu şekilde değerlendiriyordum. O beni iyi hissettiriyordu. Yani Instagram'da çok vakit öldüren biriysem bunu da yapmaman gerekir bence. Ben çok vakit öldürmüyordum. Instagram zaten her gün girdiğim bir uygulama bile değildi. Canım istediğinde giriyordum. O yüzden o şekilde kullanabiliyordum. Sosyal medyanın tümü de böyle. Vaktimizi çalıyorsa, ki şu an çok şanslısınız. Ekran süresi diye bir olay var. Ne kadar süre vakit geçirdiğinizi görebiliyorsunuz. Sizleri etkileyeceğini düşünüyorsanız onu abi yok edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Donduracağız yani. Devam etmeyeceğiz. Ama ben kendi irademi koruyabilirim. Ben güzel devam ediyorum abicim. Tamam, iradeni koruyabiliyorsan, dur diyebiliyorsan bence sosyal medya kullanmakta bir sakınca yok. Bir diğer çok sorulan soru da şu. Sınav senesinde sevgili olunur mu? Abicim sevgilim var, ayrılayım mı? Ayrılma. Ama şimdi kimseye tabii ayrıl diyemem. Bozmayayım çiftlerin arasında ama şöyle bir şey var. Sınav senesinde sevgili olur veya olmaz demem. Olabilir, olmayabilir. Bu biraz bence sevgiliye göre değişiyor. Yani eğer hedefleri seninle aynıysa, sana bu yolda eşlik edecekse, mücadele ortak olacaksa, ikiniz birbirinizi pozitif etkileyeceksiniz. Devam edebilir, etmeli de hatta. Ama karşındaki kişi seninle aynı hedeflere sahip değilse, o bu şekilde savaşmıyorsa ve senin mücadelende, yolculuğunda sana engel oluşturuyorsa, senin vaktini çalıyorsa işte o zaman devam etmemesi gerekiyor. Ama ben yine de devam edeceğim diyebilirsiniz. Çünkü bu çok faktörlü bir denklem. Yani tamam vaktini çalıyordur ama motivasyonunu yükseltiyordur. Yine pozitif etki yapıyordur. Yani aslında şuna bakacağız. Yararlar bunlar, zararlar bunlar. Hangisi ağır basıyor? Yararı mı, zararı mı? Yararı ağır basıyorsa devam. Zararsa bitir. Olay bu kadar basit. Dikkat çekmek istediğim bir diğer noktada yazarak çalışmak. Yani yazarak çalışan arkadaşlarım var. Böyle daha iyi anladıklarını düşünüyorlar. Her şeyi yazıyorlar. Yazmak çok verimli bir çalışma metodu bana göre. Ama yazarken kendinizi kandırmıyorsanız. Yani şu ne demek? Yazmayı çok severiz. Ben de yazmayı çok severdim. Sebebi de şuydu. Yazmak daha kolay gelirdi. Yani bir süre sonra yazmaya başlıyorsun ya, araba kullanmak gibi, bisiklet kullanmak gibi otomatiğe bağlanıyor. Yani tıbbi olarak söyleyecek olursak subkortikal gidiyorsun. Yani beynimizin kabuğu istemli hareketlerimizi yönetirken beynimizin kabuğunun altındaki iç yapılar, yani korteksin altı bizim otonomik, yani otonomik nasıl bunu tabir etsem? Otonomiyi şimdi size nasıl anlatacağım? Otomatik diyeyim. Evet, daha benzer bir terim oldu. Otomatik hareketlerin yapılmasını sağlıyor. Dolayısıyla bir süre sonra siz yazmaya başladığınızda bakıyorsunuz. Oo, sen onu düşünüyorsun, diziler, filmler, arkadaşlar, onlar bunlar ama elin yazıyor. Sonra bakıyorsun, ah be ben bu kadar sayfa yazmışım, ne iyi çalıştım be.
Çalışmadın canım. Hiçbir şey çalışmadın. Sen uyudun. Vakit geçirdin. Sen kafanı rahat ettiriyorsun. Vicdanın rahat ediyor ama sen kendine hiçbir şey katmadın. Eğer böyle oluyorsa yazmayın. Dikkatinizi verebiliyorsunuz. Yazın. Çok güzel. Bir de bence en büyük hatalardan birisi, benim de yaptığım bir hataydı. Hedefi çok büyük koyuyoruz. Yani evet, majör hedeflere odaklanırken aslında önümüzü görmemiz gerekiyor. Çünkü o hedefe ulaştığımızda biz kendimizi motive ediyoruz. Yani 5 yıl sonraki bir hedefi önüne koyduğunda bu motive edici bir şey değil abi. Çünkü ona ulaşamıyorsun. Ama şöyle düşün. Ya bunu yaparsan bir çikolata yiyeceğim desen hemen tak yersin, biter değil mi yani? Zaten çoğu zaman böyle yapmıyor muyuz? Mesela çikolata yemeyi spor yapmaya tercih ediyoruz. Niye? Çünkü sen sporu yaptığında karşılığını aylar sonra alıyorsun, kilo veriyorsun ama aylar sonra, yani hemen almıyorsun. Ama çikolatanın tat duygusunu hemen alıyorsun değil mi? Yediğinde aa evet çikolata tatlı falan sana bir haz veriyor. Sen bunu hemen yemek istiyorsun. Dolayısıyla sonucunu hemen aldığımız işler bizi motive ediyor ve onlara yöneliyoruz. O yüzden yatırım yapmaktansa mesela hemen bir şeyleri almaya çalışıyoruz. Bu ders konusunda da böyle. Yani sen hedefin şu üniversiteyi kazanmak ama daha 9. sınıfsın. Yapma. O hedefin olsun ama o hedef asıl hedefin olmasın. Önce bir şu matematik sınavından yüksek alsan. O yüzden hedefleri kısa vadeli yapmalıyız. Planlarımızı parçalara bölmeliyiz. Ufak hedeflerle büyük hedefe ulaşmaya çalışmalıyız. Bence bu videonun altın tavsiyesi buydu. Çünkü hedefimizi böyle göklere, yıldızlara diktikçe öyle sadece bakıyoruz. O büyük hedeflere ulaşabilmemiz için önce ufak hedefleri kendimize bir basamak olarak kullanmamız lazım arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa aşağıya yorumlara bekliyorum. Sohbet de edebiliriz. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Sizleri biliyorsunuz çok özlüyorum. Sınavlara hazırlanıyorum ben de. Dahiliye sınavım var. Bu süreçte de molalarımda sizlerin yorumlarınıza ve mesajlarınıza dönüyorum. Bu arada kanalıma abone olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kanalıma abone olursanız YouTube karşınıza bu şekilde videolar çıkaracaktır. O videoları kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuza görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.